Merhaba arkadaşlar, bugün yeniden bir video çekiyorum. Brawl Stars videosu, Facecam'de bir video ile karşınızdayım. Evet. Buraya takım şu Süper Emo'da abone olun lütfen. Ne diyorsun? Kimin? Allah Allah, bu unutmuş lan. Unutmuş. Vallahi beni unutmuş. Ana. Lan ne oluyor? Senin. Ben vallahi katılmayacağım ya. Sinirlendim. Atmam lazım seni. Tüh, attılar beni. Ne yapacağız? Neyse ben maça girip geliyorum. Arkadaşlar maçımıza girdik. Ah gitti. Kulaklık gitti. Evet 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 evet. Dönmeyi çok hızlı yaparım. Aa, internet. İnternet sıkıntısı gitmesin. Hızlı yavrum. Çok iyi oynarım arkadaşlar oyunu. Bayağı bilgisayardan öğrenmiyorum. Hadi bakalım. Den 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 den. He arkadaşlar, bu arada yarın her gün video atacağım. Bunu kararlaştırın. Her gün video atacağım. Bildirimleri açmayı unutmayın o yüzden. Aldım. Çok zor. on dört yüklüyünüz Allah'tan. Yani şu an adımı tek de alacağız. Neden? Yükü yok. <laughs> Yüksüz takım. Yüksüz team. Ya. Bas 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 bas. Ben kazandım. Ben aldım. İnternet sıkıntısı olmasına rağmen. Uhu. Evet. On üç be.
seksen dört. Ha, dükkan değişti. Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Dükkan yenilendi. Ve bum bum. Ben bunu oynayacağım. Ben büyük oyun oynayacağım arkadaşlar. Büyük oyunda en güzel ne gider? Bence Rosa daha iyi gidebilir. Boss olursak mesela arkadaşlar. Değil mi yani? Değil mi? Evet. Tüh. Neyse. İlk, tabii ilk ilk elde nasıl olacaktı yani. Türk, Türk olarak sadece ben varım. Türk Türk gururu için. Türk gururu için. İyi ki Poco girdin kardeşim. bin iki yüz altmış bir. Öleceğim. Ama öldürüyor. Artık arkadaşlar boss'un kendi kendine canı gitmiyor. İnternet. Oha. Sese ne oluyor? Oğlum. Sky Joker and Apple. Öldüm. Tüm işler sizde arkadaşlar. Öldüremedik zaten. Poco girmek daha mantıklı. Biri bir tane iyi şey, iyi savaşçının sesi değişmiş. Eskiden bunlar daha inceydi. Ölelim daha iyi ya. Bu ne ya arkadaş? Bas. Yani montaj yapsam montaj yaparım. Ama montaj uygulaması. Of. Aa, dükkana yeni bir şey. Ha, bu teklifler geldi. Güzel teklifler aslında. Bunlar geldi.
Neyse. Büyük oyuna başka bir şey alalım mı? Dynamike. Bul alabiliriz ha. Bak bu güzel gider. Bu güzel gidebilir. Bu güzel gidebilir arkadaşlar. Bakın bu güzel gidebilir. Şu sesi full'e vuralım da. Heh, ses gelmesin. Sadece benim sesim gelsin değil mi yani? Bu kult. Kulti multi colto. Colti multi colto. Colti multi colti multi colti multi colto. Colti multi bolto. Colti multi multi. Colti multi colti multi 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 multi. Colti multi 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 multi. Colti multi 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 multi. This Weaver yokmuş. What is my game? Hadi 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 lay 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 lay. Hadi bakalım. Kaçayım. Büyük oyunu değiştirmeleri lazım ya. Oh, çok hızlı canını aldık. Şu an yüzde on dokuz can. This River. Hadi hadi aslanlarım, hadi aslanlarım. Hadi aslanlarım. Gel lan buraya. Gel lan buraya Colt. Şimdi vurdum ağzına. Vuramadım. Hadi vurun ağzına. Lan. Puh. Lan gelsene boş bir yana. Lan. Lan yüzde bir canla kaçamazsın. Oh! Öldün gördün mü? Bu videoyu izlersen görürsün gününü. Görürsün. Ah. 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 <laughs> Çok iyi maçtı ya. Evet. Günlük isterseniz bu videomuz bu kadar olsun. Sevdiyseniz bu videoya like atın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.